Gel burada, gel gel. Taş var orada, büyük taş. Eğil eğil. Fazla ileri gitme, su var. Suyu gördük. At at. Ananı sikeyim. Kuş buradan geçti değil mi? At at. Şşş. Brr. Baba baba. İşte bu. Var var var, geliyor baba.
Düştü düştü, aldı aldı. Bilseydim ikinci.
Düştü düştü.
Geri döndü, düştü.
Daha yükseldi o ya. Ben sana at diyorum oğlum, at diyorum ben sana.
Ulan ikinci taşı bilseydim atmazdım, sen geri dönünce.
Ya.
İkinci taşı atınca da
Uf. Allah'a şükür bir tane aldık. Bu seneki siftahımız. Yasaklardan dolayı çıkamadık. Evet.
Babanın attığından aldı ya. Büyük lan.
Babamın attığı hiçbir boka yaramadı. Üçüncü anca düştü aşağı. Yeşil baş.
Evet.
Dişi oğlum işte da. Hayvanın buraları diken batmış.
Ah.
Evet.
Güzel. Dur.
Bu kalktı da öbürünün sesi geliyor. Orada bir tane daha olduğunu biliyorum da.
Lan taşı atmazdım bileydim ya.
Ne yapacaksın?
Ne bileyim ya. İkinci taşı attım, o da kalktı.
Atacaksın abi, atacaksın.
Az acele etmesen sen, bu kalktı.
Acele ettim işte.
Heh. Of.
Oradan almadı. Oradan alsaydı o, o da vuruyordu onu.
Evet. Evet.
Ver.
Dursun emmin şovunu yaptı yine Onur. <laughs> He? Babamın önü sıra kalktı. Halbuki babam indirseydi bunu.
Murtaza'ya Murtaza'ya atayım ver.
Sen beni bir çek şöyle bir tane. Kayıttayım zaten şu anda, benim kamera kayıtta.
Bunu göndereyim. Onu aç.
Gel.
Heh, dur.